Köktepe'deyiz, yani Göktepe'deyiz. Burası Almata'yı tepeden gören bir nokta. Bütün Almatı ayaklarınızın altında bu tepeye çıkınca. Köktepe unutmayın, yani Göktepe. Bugün Tamgalı Say günü. Otelimizde uyandık. Çisil çisil çok güzel bir yağmur yağıyor. Ve hava e, serinden biraz daha soğuk. Gayet güzel bence. Tanrı memleketimize de bu yağmurlardan versin. Aracımız da hazırlanıyor. Ee, şimdi arkadaşlar inecek ve yola çıkacağız. Ee, kaldığımız otel burası dört yıldızlı ama Türkiye'de olsa e, iki yıldız olur galiba. Yani çünkü eksik çok gördüğümüz kadarıyla. Ama gene de güzel. Tanrı Dağları'nda olmak güzel. Aslında burası Bişkek'e de çok yakın. Ee, bir tarafımız dağlar ve hemen arkasında Issık Göl tarafı. Arkam, arkamda olan yerler. Bir yandan da o taraflara yakınız yani. Yani Tanrı Dağları'nın içindeyiz.
Жекжатшылап ауылыма кеп жатқаның ай. Ауылымды сұрасаң бел тұрғандай ай, қайың ағаш майысар жел тұрғандай ай, басқа ауылдың сұлуын не қылайын ай, тал шыбықтай бұралып сен тұрғандай ай, күміс қонған ай, отта тұрған ай, айналайын көзіңнен ашып жұмған ай, бекзаттарым ай, жекжаттарым ай, жекжатшылап ауылыма кеп жатқаның ай.
Evet, neyse yol üzerinde bir köyde durduk. Burada acıkan arkadaşlarımız var. Lavabo molası veren arkadaşlarımız var. Tabii ayranlar doluyor burada. Samsalar yapılıyor peynirli ve etli. Dışarıda pandemiden dolayı herkes dışarıda yiyor yemeğini. Market de var. Arak, şarap, temeki hepsi var.
Бел тұрғандай ай, қайың ағаш майысар жел тұрғандай
Burası bir lokanta. Ha, tandırdan var. Evet. Güzel. Tandırda da ekmek pişiyor herhalde ha. Kolay gelsin.
ай, отта тұрғандай, айналайын көзіңнен ашып жұмған.
Burada ayranların dibine buğday da koyuyorlar.
Жел жатшылап ауылыма кеп жатқаның ай.
Kavun karpuz almak için bir yerde durduk. Ee, Ahıska Türk'ü kardeşlerimiz çıktı. İyi oldu.
Kavuna gel kavuna.
Gel kavuna be. Bal mısın be? Hocam kapmışsın kavunlu karpuzu.
Evet.
Güzel güzel.
Kaç para bu?
Kavun karpuz baldı gerçekten. Binlerce kilometre ötede geliyoruz Asra'da aynı dili konuştuğumuz kardeşlerimiz var. Ne güzel bir duygu ya.
Ee?
Çok çok güzel kardeşim.
Değil mi?
Aa, hep tütünlük anasını satayım.
Eyvallah kardeşim benim.
Böyle versem olur değil mi?
Eyvallah, eyvallah, eyvallah.
Yok. Görüyorum. Yok.
Hadi hocam hadi. Elim, elim yoruldu.
Aldın mı? Tamam, bu benim, bizim tamam ya.
Biraz su kalmış herkese bölün.
Evet, evet iyi yapıyorsunuz. Teşekkür ederim.
Bir de şu elimi yıkayayım.
İslam, İslam bırak.
İslam.
Ver kardeş.
Kaça verdin sen bunu?
Sağ olasın, sağ olasın.
İndirim,
Size sağ olun.
Vay kardeşlerimiz bizim.
Tamam yani. Peki, teşekkür ettik.
Ha, onu al.
Onu al.
Onu al. Şimdi bu kavunu.
Teşekkürler bize. Var mı bir naylon, şunu koyalım? Naylon, naylon.
Poşet, torba.
Torba, torba.
Torba verin verin.
Ne be, bu ne be?
Hep torba ara koş to böyle olsun ki.
İslam, Kazakistan'ın neresinde yaşıyorsunuz?
Almatı'da yaşıyorum.
Almatı'da yaşıyorsunuz ha? Güzel. Ben videoda çekiyorum da.
Ben kimin kaldım ben az yerim yaşıyorum.
He? <laughs> Eyvallah kardeşim benim. Bizim Türkiye'de çok...
Vallahi bunu bizim hayatta üç gün git.
Tamam. Tamam. Eyvallah.
Tuvalet var, koyacaksın işte.
Allah daha çok versin.
Sağ ol Allah razı olsun.
Bereketli olsun. Eyvallah.
Evet, teşekkür ederiz.
Allah sizden de razı olsun. Şimdi bir karpuz benden.
Ee, Kazakistan'ın başkenti, eski başkenti Almatı'da Nazarbayev Parkı'ndayız. Kenes Odagı'nın Batırı ee, Baururjan Momuşulu. Evet, bir kahramanmış. Batır dediğine göre bir kahraman. Evet, Almatı gerçekten beklediğimden çok yeşil çıktı. Çünkü Kazakistan deyince böyle hep bir çöl bekliyor insanlar. Ee, çöllük bölgelere de gittik az önce. yüz yirmi kilometre ötede. Tamgalı Tas'a gittik geldik. Ee, o bölgeler gerçekten çöldü. Ve inanılmaz bir şey duyduk. Ee, bu sene yağışlar burada da az olduğu için ee, o yılkı atlarının birçoğunun artık arazide ölüsünü buluyorlarmış. Kemiklerini buluyorlarmış hayvanların.
O yüzden biraz üzüldük aslında. Ama Almatı gerçekten e, yeşillikler içinde bir kent. Çok güzel. E, eski Sovyet kentlerinde olduğu gibi caddeler geniş. Gayet iyi. Burada büyük bir kilise. Tabii ki Sovyet döneminden. Elbette burada gene e, Kazakistan nüfusunun yüzde otuz otuz beşi Rus. O nedenle de e, onların hala da şeyleri var. Kiliseler vesaireler duruyor burada. Çocuklar için güzel bir park. Çok güzel. Burada da bir anıt var. Kutlukcan, bu ne anıtı?
O işte şeyde bin dokuz yüz kırk bir kırk beşte çıkartılan
İkinci Dünya Savaşı anıtı. Sayı belli mi? Kazakistan'dan kaç kişi gitmiş, kaç kişi dönmemiş?
var da hocam kaç kişi vefat etmiş ama tam bilmiyorum ben.
He, kırk bin, elli bin, yüz bin vardır çok.
Vardır evet hocam. Var onun zaten şeyleri var.
Çünkü Altay'da bile yirmi üç bin kişi dönmemiş yani. Evet, bu İkinci Dünya Savaşı anıtı. Viktor Soy çalıyor. Değil mi? Biliyor musun Viktor Soy? Belika, Rusya. Aa, ee, Nepal. Evet. İkinci Dünya.
Moskova
Ha, geri çekilmek yok. Arkada Moskova yazıyormuş. İşte Büyük Rusya.
İşte şurada. Yani oraya dikilen anıt bu şeyler.
Hı hı. Evet. İkinci Dünya Savaşı'na adanmış bir park burası. Ee, Sovyet Rusya döneminden kalma anıtlar ve bina yapıları ve Rusça çalan müzikler.
İkinci Dünya Savaşı.
İkinci Dünya bir mi dedim? Tabii bir yoksa <laughs> şaşırıyoruz.
Bunlar ne?
Okumadım onu ya. Aynı parkta gezimizi sürdürüyoruz. Çok güzel ahşap yapılar da var burada. Aynı meydandaki müzik aletleri müzesindeyiz. Bayrağı Kazakistan'ın devlet arması ve milli marşı da burada yan yana.
Арыстың бойында таныстым, жайнаған гүлдей құрбым сен, жағада тұрдың сен. Жаз еді күлкіңде, қайдасың бұл күнде? Сені іздеп арманым, Сыр бойын шарладым. Сені іздеп арманым, Сыр бойын шарладым. Кетем бе осылай, әніміз қосылмай, аяулы жаным сен едің, бір сен деп келемін.
Evet, çok güzel bir yağmur başladı. Araba da buraya giremiyor. Durmazsa ıslanarak gideceğiz. Ama olsun. Özledik yağmuru. Almata'dayız. Harika bir yağmur. Oo. Tanrı bizim memleketimize de versin de şu yangınlar bir an önce tamamen bir sönsün. Yağmurdan sonra müthiş bir hava. Çok güzel bir hava.
Қараймын, сен жоқсың арайлым, кешікпей келем деп ең, мен тұрмын елеңдеумен. Қайтейін, кінәлап қойған сені, сағатым алдаған шығар сені. Нұр ойнап.
Şimdi bu Almatı'da yani bilinmesi, görülmesi gereken bir Nazarbayev Parkı. Yani Cumhurbaşkanı'nın kendi şeyiyle, fermanıyla mı diyelim? Ve onunla iki bin birde başlıyor, on yıl, on sene sürüyor.
Evet. Hı hı.
iki bin on bir Bu evet, birinci Cumhurbaşkanı Nazarbayev Parkı.
Nazarbayev Parkı mı?
Ee, ve çok büyük bir alan, yetmiş kaç hektar, yani büyük bir hektar. Şimdi yanlış söylemeyeyim de yetmiş kaç mı?
Ne var içinde yani?
İçinde değişik e, bu çam ağaçları, e, diğer ağaçlar. Sonra o neydi hocam? Tin neydi? O şey var ya küçük hayvan.
Hayvan mı?
O küçük tin diyoruz ya biz.
Tin, sincap.
Ha, sincap.
Hı hı.
Sincaplar çok burada. Sincaplar var. Yemek Doğal alan, doğal alan. Yok, bina falan yok. Ha, öyle yapanlar var, koşanlar var, e, şey böyle alanlar büyük. Hem spor var, evet, evet spor parkurları var, sabah akşam yapanlar.
Gösteri mösteri öyle bir şeyler yapılıyor mu? Hani konserler bir şeyler.
Gösteriler, yani henüz ben öyle bilmiyorum yani, çok yapıldığını. Daha çok böyle yapıyor, koşu, işte spor. Evet. Cumhurbaşkanının kendi, yani Nazarbayev'in diyelim fermanıyla mı diyelim, iki bin birde başlıyor, on sene sürüyor iki bin on bire kadar. Ve içinde yani değişik çam ağaçları, çam ağaçları, diğer ağaç türleri, yani Almatı'nın e, yetişebilecek başka ağaçlar da var. Yani insanlar burada spor yapıyor daha çok, sabah akşam koşanlar ve işte bas, barfix gibi tarzı çocukların oyun, oynayacağı gibi, yani dinlenme sitesi alanı gibi bir yer. Ee, çok büyük bir alan, yani ha, kaç hektar olduğunu şimdi hatırlamıyorum ama çok büyük bir hektara sahip, yani çok büyük bir alan Nazarbayev Parkı'na verilmiş. Ee, bazıları şey yap, yemek işte böyle ne diyelim, piknik yapabiliyor, ee, çocuklarıyla gezdirebiliyor, dinlenebiliyor. Sincaplarla meşhur, sincaplara yemek verenler var. Çok sincaplar hemen elinizin yanına gele, geliyor, yani çok insancıl. Gündüzleri hep göre, görebiliyoruz yani sincapları. Böyle.
Tamam, teşekkür ederiz.
Өзіңмен арыстың бойында таныстым, жайнаған гүлдей құрбым сен, жағада тұрдың сен. Жаз еді күлкіңде.
Sağmal at sağıyorlar işte.
Ha ben de.
Şey hızlı
Olmaz, gitmeyin gitmeyin. Olmazmış. Atın sağıldığı yere. Ha.
Mallarını kıskanırlar diyor, süt vermezlermiş.
Ha, atlar çocuklarını kıskanıyormuş.
Şey, atların süt şeyini söylüyor da. <laughs> Yani süt çıkmayabilir, ondan biraz bekleyelim, atı bizim.
He. Evet.
Bu kazak uyu bu.
Onlar yaklaştılar.
Evet, atlara önce yaklaşmamamızı söylediler ama şimdi gidiyoruz atlara doğru. Çünkü yavrularını kıskandığı için süt vermiyormuş dediler ama yavrular diğer tarafta olunca sorun olmayacak herhalde, evet.
Yok yok, yavruları bir taraftan ikisi
Selam kardeşler. Selam. Hı hı. Caşısın mı? Eyvallah, eyvallah.
Burada atları erkekler sağıyor, kadınlar değil. Türkiye'de genelde bu işleri kadınlar yapar.
Hakkari'de de erkekler sağıyor koyunları.
Öyle mi? <laughs> Güzel. Demek ki Türkiye'de de e, erkekler yapıyormuş.
Ama nasıl makine gibi, ben bir tane video çektim, inanılmaz bir şey.
Güzel. Hmm. Niye topal o at? Köstek var. Ha, köstek var ayağında. Burası Sağmal denilen yer Almata'da. Burada atların, kısrakların sütünü sağıyorlar. Atlar her iki saatte sağlıyor ve birazdan da içmeye gideceğiz. Küçücük tayı annesini emiyor burada. Ay sen ne güzelsin sen ya. Sen ne güzelsin sen ya böyle. Küçücüksün sen ya. Ha? Küçücüksün değil mi? Ay ben seni ya. Evet, sağmal noktasına geldik. İleride atlar sağlıyor ve taze taze sağılmış at sütü içiyoruz. Pişmeden içiliyor tabii bunlar. Virüs günlerinde de daha çok artmış bu, atlara gidemiyoruz. Atlar çocuklarını kıskandığı için vermezler diye.
Hocam kim başlıyor?
Oh sıcacık.
Başlasın.
Ben de alacağım.
Peki çiğ bu süt değil mi?
Çiğ hocam.
Ee, bir şey yok mu içinde herhangi?
Hmm, çok güzel ya.
Ne yok?
Ee, yani kaynamadığı için e, mikrop falan öyle.
Yok hocam. Atta yok. At, at üstünde
Çok güzel.
Öyle mi?
araştırabilirsin.
Anladın değil mi ne diyor?
Evet hocam.
Evet, buna sağmal diyorlar. Hem sıcaklığı da var. Daha yeni sağıldı geldi çünkü.
Başka var mı denemek isteyen?
Ver ver ben alırım.
Aa, hocam alıyor musun?
Atlar da iki saatte bir sağlıyormuş.
Hocam bir de atta
Tadı biraz su karıştırılmış süt gibi. Almata'da Adanalı arkadaşların açmış olduğu bir restoranttayız.
İstiyorsan gel ben senin videonu çekip sen gel böyle.
Vallahi doğru.
He.
Maaş kaç para vereceğim?
Abi gel sen bunu tut. Ha.
İş mi öğreteceğim bana şimdi? Ben yaparım mangal ya. Tamam. Maaş kaç para vereceğim onu söyle.
Maaşı anlaşırız sonra.
Ha, iş kötüye gitti vallahi.
Tamam. Neyse hadi ben bedava çalışayım.
Az şöyle kenara geç de hiç olmazsa suratın, suratın gözüksün.
Evet.
Ha.
Gel gel.
Senin, senin olduğun belli olsun.
Adana mı lan burası? <laughs> Yalnız şalvarımız yok bak işte. Adana şalvarı yok.
Şalvarla sekiz kö- köşeli şapka lazım.
O da lazım tabii yani. Eyvallah.
Şimdi çevirek abi.
Bayağı oldu mu buraya geleli?
Çekiyorsun değil mi abi?
Ben Çekiyorum.
Dumandan görünmüyor karşı taraf.
Ben yeniyim.
Yok buradan başlayacağım.
Ee, şöyle ben
Hadi ya.
Bu taraftan, bu taraftan.
bunları getirdim. Ben cuma günü gideceğim Allah'a Hı hı.
Onu öyle bir çevir. Abi biraz yakınlaştır buraya böyle.
Karşıya rakip dükkan açacağım ama.
Rakı dükkanı.
Rakip dükkan.
Ha, rakip dükkanı.
Oluyor benden, yapıyorum yani.
Olur.
İyiymiş bu altı altı çevirmek. Tek tek uğraşıyordum ben ya bir de yaptığımda.
Sen ikinci elini kullanmıyorsun abi, kiraya mı verdin?
İki elle mi yapıyorum?
Abi.
Ne bileyim sen demedin ki.
Mehmet abi bunu kötü çevirdim, bunu sen ye.
O da çevrilirse hepsi çevrilmiş oluyor.
Ya yiyeceğimiz etleri mahvettin hocam ya.
Ya bir şey yapmadım ya, yiyin işte. <laughs> Eyvallah. Güzel. Paketler hazırlanıyor. Tabii koronadan dolayı içeride yiyemiyoruz. Gayet güzel. Evet. Şaşlık, Adana kebap, İskender kebap, mantı, pilav, baklava, suyu, sütlaç.
Ya mına жерде мал аналар. Ya dur.
Kelle paça var mı ya? Vallahi de. Abo. Kışın mı var? Şimdi yok mu? Ha. Ha.
Yok, içinde de gemi azdır. Ne çiçekleri azdır.
Ha. Çekirdeği az.
Ha, az. Tohumu azdır da kendi lezzetlidir.
Buralarda mı yetişiyor? Buralarda mı yetişiyor karpuz?
Ha, ha bu bir iki kilometre, üç kilometre.
Bu nehirden su alıyorsunuz değil mi? Sulama için.
Suyu yerden alıyoruz.
Yani yeraltı suyu çekiyor.
Temiz sudur. Ha, öyle su olmaz.
Pompa var yani.
Pompa var, pompa çeker yukarı. Buradan kapıyla kapatıyor dibine.
İyi. Ne diyelim, sizi tekrar buralara emanet ediyorum. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun. Sağ olun. Allah sizden razı olsun.
Yani böyle aynı dili konuşan insanlarla
Allah hayırlı yol versin.
Sağ olasın.
karşılaşmak ne
Gelin. Любое время.